Arkadaşlar hepinize selamlar. Geçen bir short videosu yayınlamıştım. Hani buradaki Amerika'daki ahlakla Türkiye'deki ahlakı karşılaştıran arkadaşlar için. Çok güzel yorumlar aldım. Çok teşekkürler. Bazı yorumlarda katılmamışlar. Onlara da saygı duyuyoruz. Fakat yani bizim Türk ahlakının ne kadar dejenere olduğunu gösteren bir anekdot anlatmak istiyorum. Burada yaşayan bir arkadaşın başına gelmiş. Bir gün oturuyorlarmış bir Amerikalı komşusunun evinin bahçesinde. Oturup çay içiyorlar. Ve o Amerikalı komşusunun evinin bahçesinde elma ağaçları, armut ağaçları gibi meyve ağaçları varmış ve üzerleri meyve dolu. Tabii bizim Türk arkadaş hemen söylemiş, ya bu ne kadar güzel meyveler var, olgunlaşmış da neden toplamıyorsunuz bunları? Hani toplayıp yesenize demeye getirmiş. İşte Amerikalı'nın orada verdiği öyle güzel bir mesaj var ki aslında bizim işte Türkiye'de dejenerasyona uğramış ahlakı sorgulamaya sevk ediyor. Aynen şöyle cevap vermiş. Benim o meyveleri alacak kadar param var. Giderim marketten alırım. Fakat orada yaşayan sincapların, tavşanların, kirpilerin, kuşların öyle bir özgürlüğü yok. Onlar onların rızkı. Onlar onlar için yetişti. Dolayısıyla ben onları alamam. Kendi bahçesindeki ağaçlar için bunu söylüyor. Düşünebiliyorsunuz değil mi? Yani ahlak dediğimiz şey işte öyle sadece dar kapsamlı bir şey değil. Bakın Amerikalı kendi hayatında bu ahlakı nasıl biçimlendirmiş ve onu yaşıyor. Belki bu videoyu izleyenlerin çoğunun ufkundan bile geçmezdi bu düşünce. Neden? Tabii bizim sosyoekonomik durumumuz da belli. Yani bizler bir yere ağaç diktiğimiz zaman onun meyvesinden yararlanacağız, yiyeceğiz diye hep dikeriz. Tamam, doğrudur, bu da sıkıntı değil ama bakın oradaki etrafı düşünmek, etraftaki hayvanları düşünmek, hangi birimiz o ağaçları dikerken o ağaca konacak kuşları ya da gelecek sincapların midesini de düşünerek diktik veya bazı meyveleri ona bıraktık. Evet, bu anekdotun sonucunu ve yorumlamasını size bırakıyorum.